Merhabalar. Şimdi sizlere makine dairesi ve denge tankı kapakları ile ilgili başlıca sorunlarla alakalı çözümlerimizi anlatacağım. Öncelikle makine dairelerinin amortisörleri genelde piyasada standart imalat yapılan nemsiz, rutubetsiz ortamda kullanılan ucuz amortisörlerdir. Genelde bir yıl içerisinde nemden, rutubetten dolayı paslanarak, bu kısmı paslanarak içindeki gazın işte salınmasını sağlar. Burayı işte tahriş eder ve gazın salmasını sağlar. Ondan sonra bu kapağın amortisör tarafından desteklenmeme durumu ortaya çıkar. Pastan dolayı. Çünkü makine dairelerinde, denge tanklarında genelde nem ve rutubet var. Biz bu sorunu ekstra bir seçim olarak müşterilerimize krom amortisör kullanarak çözeceğiz. Çözüyoruz. Şu an halihazırda kullanan müşterilerimiz var. Krom olduğu için burada nemden, rutubetten etkilenmediği için ömrü piyasa malına göre daha daha uzun olur. Kapaklarda ortalama neredeyse 2 günde bir makine dairesinde kullanılıyor ve çalışıyor. Kapak açıldığında dik kalması gerekiyor. Arkaya devrilmemesi gerekiyor. Ama bu kapağı bu amortisörü kullandığınızda 2 sene içerisinde o sorunla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Krom ekstra seçenek olarak artık doğrudan sunuluyor. Çünkü biz denedik, denedikten sonra müşterilerimize sunuyoruz. Diğer bir sorun menteşeler. Menteşeler genelde bu şekilde sarı pirinç imalatı yapılıp ardından böyle kromaja gönderilip krom görünümlü olması sağlanır. Bu da çok sağlıklı değil. Yine 2 yıl içerisinde ufak ufak oksitlenmeler yapar. Temizlendiği takdirde normale döner ama genelde insanlar bunu temizlemek istemez. Müşterilerimiz bununla ilgili de şikayette bulunabiliyor. Biz de alternatif olarak halihazırda yine müşterilerimize sunduğumuz 304 kalite krom menteşemizde hizmet veriyoruz. Tercih olarak genelde bu gibi nemli, rutubetli ortamlarda krom aksesuarların kullanılması gerekiyor ki menteşelerde kullandığımız cıvatalar, pullar, somunlar hepsi kromdur. Ancak işte müşterilerimizin taleplerine göre Bizim sarı pirinç imalatı olup ardından işte kromaj yapılan ürün ekonomik kaldığı için fiyatla alakalı işte bu ekonomik seriyle performansın yakalanabildiği için bu yöntemle de hizmet veriyoruz. Ama kalite anlamında sorunsuz ürün istiyoruz dedikleri noktada müşterilerimize bir 304 kalite menteşeyle hizmet verilebiliyor. Amortisör kısmında da gerçek krom imalatı olan amortisörlerle hizmet verilebiliyor. Sonraki dönemlerde problem yaşamak istemeyen müşterilerimize krom menteşe ve krom amortisör tavsiye ederiz.